Selam çok değerli arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Evet, bu bölümde kapaktan da ve başlıktan da gördüğünüz gibi şu an yanımda Enes var. 50.000 kupa yaptı. Biliyorsunuz sabah atmış olduğumuz videoda sonuç maçını benle girdi. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz tekrar Enes arkadaşımıza. 50.000 kupa yaptı ve sizler de birazdan paylaşacağım oda koduyla, ki bugün gün içerisinde Türkiye Mr. P ve Cin birincisi olan kanalımızdaki Zahit ve Tarık'ın oda kodunu sizlerle yine paylaştığım gibi şu anda da Enes arkadaşım yanımda var. 2 saat sürecek bu etkinlik. Oda lideri ben olacağım. Gelen arkadaşımızı 10 saniyede göndereceğim. 10 saniyede çıkmazsa göndereceğim. Çıkarsa da sonradan yine 2 saat içerisinde belki gelmek isterse yine gelebilecek. 2 saat böyle bir etkinlik yapacağız. Discord'a yine yazacağız. Bugün video içerisinde söyledik. Bu videodan, yani bu Mr. P ve Jin Rank 35 S alma etkinliğindeki videoda söylediğimiz gibi yine Discord'a gireceğiz. Zamanı söylemedim. Şu an direkt olarak Discord'a gireceğim. Patır kütür yapıştıracağız. Dilerseniz en başta Enes'in profiline bakalım. 50.026 kupaya kadar çıktı. Şu an 49.981 kupa. Bazı 1000 kupa yaptı. Bazı nerede 1002 kupa yaptı. Shelly de 1000 kupa yapacaktı ama bu gece yapar onu büyük ihtimal. Yoksa bırakmaz, 1000 kupa yapmadan bırakmaz diye düşünüyorum. Çünkü hepsini 1000 kupa yapıp o şekilde bırakmak istiyor Enes arkadaşımız. Ve 3'e 3 zaferi de 22.000 olacak neredeyse. Tek zaferi 900, doğu zaferi 5073. Baya güzel, sabah çekmiş olduğumuz videodan ben bayağı mutluyum. Çok hoşuma gitti. Şimdi dilerseniz arkadaşlar YouTube adresimizi gösterelim tekrardan. Bilek Gücü. Takip ederseniz çok seviniriz. Videoyu beğenirseniz çok memnun oluruz. Kanala abone değilseniz abone olup zili de açarsanız bu bizim gerçekten çok hoşumuza gider. Hem videolardan haberdar olmuş olursunuz hem de çekmiş olduğumuz videoların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Benim Instagram adresim bilek.gucu. Almış olduğunuz SS'i beni ve Wanoxa BS yani Enes'i etiketleyerek hikayenizde paylaşırsanız biz de paylaşmış olduğunuz hikayelerinizi kendi hikayemizde bize etiketleyerek paylaştığınız için bize de oradan mesaj geliyor. Bu hikayeyi hikayenizde paylaşmak ister misiniz diye. Evet diye söyleyeceğiz. Şu anda mesela yeni uyandım. Bir 6 saat 5 saat falan uyudum. Orada işte Zahit ve Tarık'ın bu Mr. P ve Rank 35 Cin etkinliğindeki paylaşılan hikayelere henüz bakmadım. Onlara kesin bakacağım. Hatta bu videoda 2 saat bu odada dururken onları bakıp paylaşacağım. Yeni gelenlere yeni sesli mesaj atacağız. 2420 takipçi olduk. Herkese tekrar teşekkür ediyoruz. İlk gelen arkadaşlara sesli mesaj atıyoruz.
Bu şekilde güzel bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi başka da söyleyecek olduğum bir şey zannedersem yok. Şimdi Discord'a geçelim. Discord'da paylaşalım. Şimdi Discord'u açacağım. Çünkü Discord'u açarken facecam olmayacak. Çünkü uygulamada bir sıkıntı oluyor. Kameraya erişmeye çalışıyor. O yüzden OBS'in kamera gidip geliyor. Şimdi kamerayı kapatıp direkt olarak Discord'a geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Discord'dayız. Discord'a zehri salacağız. Gördüğünüz gibi sadece kendi Discord'umda varım. Video çıkmak isteyen, canlı selam 50.000 kupa yapan Wanoxa ile fotoğraf çektirmek isteyen arkadaşlar. Kod adı XP77Z5KQ olan odaya gelebilirler. Çektiğiniz fotoğrafı beni ve Wanoxa'yı etiketleyerek Instagram sayfamızda paylaşırsanız biz de sizin paylaşımınızı kendi hikayemizde paylaşırız. Benim Instagram adresim bilek.gucu, Wanoxa'nın Instagram adresi wanoxabs. İkimizi de takip etmeyi unutmayın. O da maksimum 10 saniyede olabilirsiniz. Katılım fazla olacağı için bu mesajı gören ilk 10 dakikadaki arkadaşlarımız oda kodunu arkadaşlarına paylaşarak, klanlarına ve takipçilerine sayfaları varsa eğer paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilir. Gören oda koduyla gelen arkadaşlar ilk 10 dakika videoya çıkacaktır. Paylaşıyoruz. Paylaştık. Hadi bakalım. Şimdi oda kodunu paylaştık. Oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım gelenler olacak mı? Evet, şu an oyundayız. Hemen facecam'i açalım. Evet arkadaşlar, Discord'da gördüğünüz gibi kodumuzu paylaştık. Şimdi arkadaşlarımız gelmeye başlayacak. İlk başta Alperen geldi. Hemen Alperen'in profiline bakalım derken Alperen hemen çıktı. 10 saniye süremiz var. 10 saniye durup arkadaşlar çıkmazsa arkadaşlarımızı göndereceğiz. Oda kodunu paylaştık. Mesela Ateş ve Su geldi. Hemen bakalım Ateş ve Su'ya. Elon Klanı'nda başkan yardımcısı, 24.000 kupası var maksimum. 4203 zaferi var. Gördüğünüz gibi 3 tane 750 üstü var. Güzel. Savaşçı seçiyor. 10 saniye neredeyse dolmak üzere. Bir de bununla çeksin. Okey attığına göre herhalde çekmiştir diye düşünüyorum. 2, 1. Arkadaşımızı gönderdik. Sercan 61 geldi. Sercan 61'e bakalım. Bilek gücü 4'te 30.000 kupa olmuş. Kardeşim hayırlı olsun. 8303'e 100 zaferi var. Benden fazla mı? Herhalde olabilir. 9 seviye Primo 776 yapmış. Güzel. Güzel hesabı var. Bayağı bir 25 yapmış yukarılarda. Naymoon herhalde. Normalde böyle Maymun koyarlardı adını. Aa, bilek gücü 2'deymiş. Hoş geldin. Profilini de bu şekilde bakalım. Gördüğünüz gibi 4243'te 3'e 3 zaferi var. Hemen gitti. Salim 99 geldi. Salim'in profiline bakalım. 23.421 kupaya kadar ulaşmış. Şu an rekor kupasında 4622 300 zaferi var. İki tane savaşçı da 750 üstü yapmış. Gayet güzel. Akş Bedel. Dostluk Savaşı'nda bu arkadaşımız çok geliyordu. Bunu hatırladım. 758 300 zaferi var. Tek zaferi de yine neredeyse çok yakın.
Çift zaferi de 411. Bir tane 700 üstü savaşçısı var. Güzel. O da çıktı. Ben atmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız artık biliyor işi. Hemen kendileri çıkıyorlar. Mid klanında başkan yardımcısı 25.000 en yüksek kupası. 2310 300 zaferi 750'de Blue yapmış. Gayet güzel. Bekleyelim. Bu arkadaşımızı gönderelim. Herhalde almıştır diye düşünüyorum. Promax 36.000 bayağı iyi. 9194 300 zaferi var. Bibi Spike'ı 1000 kupa yapmış. Sprout da neredeyse yapacak. Hesabı güzelmiş. Bayağı bir rank 30 yapmış. Murat Pro Bilek Gücü 9'da. Hoş geldin kardeşim. 27.000 kupası var. 861 Shelly 900'e kadar çıkartmış. Harika. Benim bile 900 değil. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Erkan Brawl Stars geldi. 18.326. Gördüğünüz gibi 2106'da 300 zaferi var. Profilinde de 750 üstü El Primo var. Arkadaşımızı gönderelim. Barış geldi. Barış'a bakalım. 30.000 gördüğünüz gibi şu an kupası, klanı yok. 31.000 kupaya kadar ulaşmış. 3710 300 zaferi var. Primo'yu rank 30 yapmış. 900'den cin dönmüş. Güzel. Yani bayağı kasabilen bir arkadaşımız. Umarız daha da fazla kasar. Emirhan OP Türkiye Titans'ta 34.389 kupayla gördüğünüz gibi gayet güzel. Oo, 1000 kupalar akıyor. <laughs> Helal sana, çok güzel. Bu arkadaşımız da yine güzel bir şekilde hesabını kasmış. Crow ve Amber yeni çıkmış gördüğünüz gibi. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Gönderiyoruz bu Emirhan arkadaşımız da. Tane Reis geldi. Osmanlı klanı mı? Evet. 28.549 kupa. 7.4K 300 zaferi var. 30 bo yapmış. Mükemmel. 29 Leon mu? Vay canına. 27 850 Crow. Harika. Güzel hesabı var arkadaşımızın da. Tebrik ediyoruz. Dark geldi. 6219 300 zaferi var. 27.000 en yüksek kupası. Gördüğünüz gibi yine bu arkadaşımızın da hesabı. Güzel. Salih geldi. 4508. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni hesaplarla bile, yan hesaplarla bile gelebiliyorsunuz. 28 26 rütbe. 800 cin yapmış. Bravo arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Yalnız Korsan cinin ayağında olmadığını yeni fark ettim. <laughs> O da güzelmiş. Eymen Türk geldi. Bilek Gücü klanında 34.000 kupa. Harika. Yani en yüksek ulaşmış olduğu kupaya da zaten ulaşmış. Zannedersem bir eksi 6 yemiş. Aynen. Gördüğünüz gibi. Hesabı bu şekilde. Brawl Stars gelmiş. 28.311 kupa. 4169 300 zaferi var. Bu şekilde de bu arkadaşımızın hesabı. Güzel.
Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Bunu da gönderelim. Kaç dakika oldu? Biraz videoyu şey yaptım. Discord'a girerken kapattım. Bir daha açtım. Şu an oda kodunu paylaştıktan bu yana 5 dakika geçmiş. Biraz daha duralım. Arkadaşlarımızın profiline biraz daha bakalım. 22.125 en yüksek kupası. El Primo gördüğünüz gibi 780 kupa. Bu arkadaşlar yoruma yazarsa eğer işte bu sahnede çıktım, orada çıktım, şurada çıktım diye. Mortis sesi aldı. Bir de El Primo ile almasına izin verelim. 3, 2, 1. Bu arkadaşımızı da gönderdik. By MG gelmiş. Dördüncü klanımızda 10.300 zaferi var. Çok iyi. 31.000 toplam kupası var. Stu gördüğünüz gibi rank 26. Güzel. Hesabı gayet güzel. 31.000 kupa. 47 savaşçıyla daha da fazla kasabilir. Bu arkadaşımızı da gönderiyoruz ve gönderdik. Mortrin gelmiş. Rank 30 Mortis yapmış. 34.523 kupa. Gayet güzel. Mike'ı 1000 kupa yapmış. Harika. Rico'yu 1000 kupa yapmış. 9 seviye Ems 950'den dönmüş. 32 Gale harika. Frank 30, Colt 30, Sandy 30, Carl 30. Güzel yani bu arkadaşımız bayağı bir yukarılara kasmış. Azeteam geldi. 30.000 kupaya kadar ulaşmış. Cosmagic diye bir klanda 30 bo yapmış. 25 ve karakterleri yarısından fazla. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Sniper geldi. TS Sport'un başkanı. Bakalım ne kadarlık kulüp. 2.359.000. Güzel. 5300 300 zaferi var. 8 kupa 2 tane savaşçısı var. Onun dışında 750. Bayağı bir yapmış. Yarısından az bir şeyini 750 kupa yapmış. King Yusuf'a bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız kendi çıkıyor. Bu hoş bir şey. <laughs> 2543 300 zaferi var. Maksimum 19.703 kupaya kadar ulaşmış. Görüldüğü üzere bu şekilde de arkadaşımızın hesabı. Bunu da hemen gönderelim. Aa, Penny üzgün. Güzelmiş. Yalnız üzerindeki korsan işaretinde üzgün var. Winnie geldi. Winnie'nin hesaba bakalım. La River klanında bu arkadaşımız da az önceki arkadaşımız da aynı klandaydı. 31.015 kupa şu an ulaşmış oldu. Maksimum kupa ve rekor kupası. 9332 300 zaferi var. 27 rank Bo ve 27 rank Frank var gördüğünüz gibi. 750 kupa üstü bayağı bir savaşçı çıkartmış. Squeak de çıkmış. 4 savaşçısı eksik ama arkadaşımızın. Winnie geldi. Winnie'ye bakalım. Bu da La River klanından. <laughs> Güzel. Bu Türk klan mıydı? Aa, Türk değilmiş. Yo, Türkmüş. İngilizce yazıyor. Ama bakalım. Arda falan var. Fearless var. Yani Türk gibi duruyor. Gördüğünüz gibi savaşçılar da bu şekilde. Aa, buna bakmış mıydık az önce? Yine mi geldi? Kraliçe geldi. X-Men klanında başkan yardımcısı 17.000 kupa. Gördüğünüz gibi. 3 dakika daha bakalım. 10 dakikayı dolduralım.
Gitmem gerek, iyi eğlenceler. Görüşürüz kahraman. Bir atmadan kendi çıktı zaten. Hayret 64 geldi. İstanbul Genci. 18.580 kupa, 761 Shelly yapmış. Güzel. 8 seviye olmasına rağmen. Bye. 31'de savaşçısı var gördüğünüz gibi. Kral Şakir geldi. 23.141 maksimum kupa. Şu anda da maksimum kupasında. El Primo'yu 760. Tiki de 753 yapmış. Surge'de daha öncesinden Rank 25 yapmış. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Hemen bu arkadaşımızı da yine gönderelim. Kral Kuş geldi. Hemen bakıyoruz. 30.285 kupa. 4. klanımızda 3006 300 zaferi var. Bu oda kodunu herkesle paylaşabilirsiniz. 2 saat boyunca odaya gelebilirsiniz. Odada biz olacağız. Video yayınlandıktan 2 saat sonra. Toplamda 3 saat yapacak. Kral Kuş gördüğünüz gibi. Ronay Pro da geldi. Hemen bakalım bu arkadaşımız 747. Güzel. Bakın bedavadan arkadaşlarımızın hesabını gösteriyoruz. Ne güzel değil mi? Hemen bu arkadaşımızı da gönderdik. Ege geldi. TRA Yıldız TR klanında kıdemli 16.681 yüksek kupası var. 657 Shelly yapmış. 652 Edgar. Onun dışında 23 rütbesi yok. Güzel. Bu rütbeleri hatırladım. Güzel zamanlardı. Ege hemen geldi. SS aldı. Çıktı çok hızlı bir şekilde. QV Tron diye bir klan var. Gördüğünüz gibi 32.651. Arda arkadaşımız 909 Karl yapmış. İnşallah bir kupa yapar. Karl biraz metadan düştü. O yüzden biraz zor olacaktır ama en de sonunda yapacaktır diye düşünüyorum. Burada ödüllerimiz var. Onları bekletiyoruz değerli arkadaşlar. Bas savaşçısı çıktığında fulllemek için alacağız. Bazı da az kaldı gördüğünüz gibi. Arda'yı göndermeden Arda kendisi çıktı zaten. Dark arkadaşımız geldi. F Bros klanında üye. 26.386 kupası var. 756 Shelly, 754 Bo, 753 Primo, 753 Emz yapmış. Gördüğünüz üzere 4 tane rank 25 var. Onlar da gördüğünüz gibi bu sezon yapmayı başarmış. Aynı arkadaşımız mı? Aynen öyle. Abi Dark değil mi adı? Heh, tamam. Bu arkadaşımızı gönderelim artık. Brawl Stars oyuncusu geldi. 10.000 kupa. Gördüğünüz gibi 3 tane savaşçı rank 25 yapmış. Kötü koleti de var. Demek ki o Brawl Pass sezonundaki Brawl Pass'i aktifleştirmiş ve kötü koleti almış. Evet, bundan sonra bir oyuncu daha alacağız ve sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Oda koduyla sizlerle katılabilirsiniz. Discord açıklamada var. Bu tarz etkinliklere direkt olarak videoda çıkmak istiyorsanız Discord'umuza muhakkak katılın. Discord.gg/bilekgucu katılırsanız gördüğünüz gibi bu arkadaşlarımız gibi size de gelirsiniz. Ana klanda Sedli geldi. <laughs> Gördüğünüz gibi. Sedli'nin hesabı şahane. 46 savaşçısı var hem de. Kaç kupaydı? 38.000. Süper. Evet, bu gelen arkadaşımız da son arkadaşımız olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki görüşürüz. Hepiniz hoşçakalın değerli arkadaşlar. Yusuf Balık da geldi. Hadi Yusuf sen de çıktın. Sana da bakalım ya, dur. Ayıp olmasın. Son gelen arkadaş. Para Yahya, sen de hoş geldin.